Değerli izleyicilerim, Celal Demirhan'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Kasap Celal'ın. Şu anda çekim yapan arkadaşımız Şener Çökelez kameramanımız. Cuma günü yoğurduğum sucuğun şu anda bugün doldurumunu yapacağız ve sizlere bunu çekimini yapıp sizlere bunu göstereceğiz. Hakiki Kayseri sucuğu, özel yapımı ve bağırsağımız ve baharatımız Türkiye'den gelme. Ve şu anda birazdan doldurma geçiyorum. Hamurlarımızı 48 saat dinlendirdik. Sucuk hamurunu. Ve şu anda Allah'ın izniyle doldurup ve çekime devam edeceğiz. Hem dolduracağız hem sizin de bizi izlemenizi tavsiye ediyoruz. Ama sizlerden ricam kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Yeni gelecek yapacağım işlemleri takip etmeniz için. Ve şu anda başlıyoruz yavaş yavaş Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yavaş yavaş sucuğa başlayacağız Allah'ın izniyle. Şu anda doldurmaya makineye atıyorum. Ve yavaş yavaş başlayacağım. Evet. Evet, şu anda sucuğumuz dolduruyoruz. Evet, işlem devam ediyor. Şu anda sucuğumuzu dolduruyoruz. Evet, görüyorsunuz.
Evet, şu anda bir tane doldurduk. Ve tekrar ikincisini dolduracağız. Şimdi bir tanesini doldurduk. Hemen keselim. Evet, şöyle görüyorsunuz. Bu hakiki bağırsağımızdan hakiki Kayseri sucuğumuz şu anda bu. Evet. Şu anda işlemleri yapıyoruz. Bağlama işlemi yapacağız. Evet, şu anda bağlıyoruz. Bu halka şeklinde yapıyoruz devamlı. Normalde parmak sucuğu yapma imkanımız var ama halka yaparsak daha güzel olacağını düşündük. Ve şu anda bunu birazdan bağlayacağız. Tabi hava aldı. Bu havayı da birazdan havayı da birazdan alacağız. Ve şu anda bunu bağlayalım. Şu anda şöyle görüyorsunuz, bu daha böyle şekil bağlanacak. Şu havalan, ilk başta havalan yerimizi zaten hafif iğne ucuyla alıp bunu 3-4 gün dinlendireceğiz. Şöyle bakın. Şu anda bağırsağımıza doldurmuş vaziyetteyiz. Şu an bir tanesini yaptık. Şimdi ikincisine geçeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi hemen bağırsağımızın hemen ağzını bağlayalım. Hemen ikinci için hemen bağırsağımızın ağzını bağlayacağız. Ve doldurma işlemine devam edeceğiz. Dediğim gibi bu şekilde devam ediyor. Bu şekilde devam ediyor. Şu anda görüyorsunuz, gördüğünüz gibi kendi orijinal yaptığımız sucuğumuz. Bu kasap Celal'a has bir özellik olacak. Şu anda Allah'ın izniyle şu anda etlerimiz de kendi kesimimiz olduğu için dediğim gibi şu anda ikincisi doldurmaya başlıyoruz. Ve şöyle başladık sucuğumuzu. Şöyle bakabilirsiniz.
Evet. Şu anda görüyorsunuz. Evet. Evet, şu anda ikinci halkamızı yaptık. İkinci halkamız da oldu şu anda. İkinci halkamızda zaten birinciden dolayı hava kalmadığı için hiçbir şey olmadı. Şöyle buyurun bakabilirsiniz. Bunlar 3-4 gün dinlenecek. Gölgede dinlenmesi lazım. Ve gerçekten şu anda bizim mesleğimizde her insanın harcı olmadığı gibi tabii biz de bunu zamanla öğrendik. Ama bu şu anda Türkiye'mize ve Kayseri'mize has bir sucuk olmuş oluyor. Çünkü baharatlarımız ve bağırsağımız Türkiye'den gelme. Bu özellikle söylüyoruz. Özellikle Kayseri'nin has sucuğu diye. Bunun içinde Kayseri'nin kendi doğal baharatları var. Ekstradan bir şey atılma yoktur. Hepsi doğaldır. Ve şu anda dediğim gibi biz burada orijinal el yapımı, fabrikasyon değil, normal el yapımı bir sucuğumuzu üretiyoruz. İsteyenlerimize YouTube kanalından ya da Facebook sayfamızdan, YouTube kanalında benim Kasap Celal, Celal Kesim, Helal Kesim telefon numarasını veriyorum. 0179 702 43 45'ten ulaşabilirler. Sucuklarımız, etimiz komple helal kesim ve şoksuz kesimdir. İçiniz rahat, yiyebileceğiniz tavsiye ederim. Çünkü şu anda biz gurbet, hepimiz gurbette yaşıyoruz. Gurbette her insan güvenilir bir insan olmadığı gibi tabii herkes de Özgüven kaybımız da olduğu için, çünkü zamanında dedelerimiz, babalarımız gelip normalde burada yaşamışlar ve yemişler. Ama şimdiden sonra kendimiz dinimize bağımlı olarak gerçekten dini usullerimize göre kesilmiş, şoksuz. Çünkü biliyorsunuz Almanya'da bu yasaklandı. Şoksuz kesimimiz yok. Ama Belçika'da halen bir bölgesinde şoksuz kesim olduğu için etlerimiz, özellikle diyorum, özellikle çoğunlukla etlerimizin oradan geldiğini söyleyeyim ben size. Yani içiniz rahat et yemek istiyorsa ya da sucuk yemek istiyorsa buyurun sipariş verebilirsiniz. Siparişlerimiz eve teslimdir. Etlerimiz şoksuz, sucuklarımız kendi etlerimizden imal ediyoruz. Belki size biraz pahalı gelebilir. Ama sucuk şu anda el yapımı olduğu için, özel baharat olduğu için şu anda şunun kilosu 10 liradan aşağı vermiyoruz. Şöyle bakarsanız bakın orijinal ve temiz, düzgün. Ve şu anda iki halkamız yapmış bulunduyoruz. Ve bunlar 3-4 gün sonra bunlar özel sipariş üzerine de sucuklarımız yapılır. Dediğim gibi şu anda biraz bir miktar daha bağırsağımız var. O bağırsağımızı tekrar takacağız ağzına. Ve dediğim gibi buradan doldurma devam edeceğiz. Dediğim gibi arkadaşımıza sağ olsun beraber yardımcı oluyor. Buradan. Tabi bunlar da dediğim gibi o kadar kolay da değil. O kadar ya emek isteyen bir iş. Yani bağırsağı doldurmak gerçekten o kadar orijinal olduğu için şu anda bağırsağımız da Türkiye'den geliyor. Orijinal. Baharatlarımız da Türkiye'den geliyor. Kayseri'den geliyor. Ve bakın görüyorsunuz bağırsaklarımız orijinal bağırsaktır. Hijyenik temizlenmiş. Ve Kayseri has bunlar. Onu da söyleyeyim ben size. Demek istedim. Şu anda bir bağırsaklarımızı yerleştiriyoruz. Ve ardından tekrar dolum işlemine geçeceğiz. Şu an bağırsağı kalan bağırsağı takıyoruz. Şöyle. Bu hemen hemen yarım saat sürüyor. Doldurma işlemimiz. Nereden bakarsan 6-7 kilo bir sucuğumuz var. Onu dolduracağız.
Allah'ın izniyle, gönül rahatlığıyla buradan sucuk alışveriş yapıp her şey içinde hiçbir katkı maddesi olmadan bu sucuğumuzu rahatlıkla yiyebilirsiniz. Dediğim gibi etimiz, kendi kesimimiz, etimizin buruş kısmından yapılır sucuğumuz. Hafif yağlıdır. Ama buruşun kendi has yağıdır. Göğüs kısmından diyeyim ya da buruş kısmı dediğim zaman anlıyorsunuz. Bu oradan yapılır. Sucuğumuz orijinal. Hiçbir katkısı maddesi bulunmadan Kayseri has özel baharatıyla beraber. Ve şu anda dediğim gibi bir yarım saat daha işimiz var. Bağırsakları makinemize yerleştiriyoruz. Ve ondan sonra doldurum işlemine devam edeceğiz. Evet. Bir kısım tam yerleştirmemiz gerekiyor. Görüyorsunuz. İşlemimiz devam ediyor. Ve şimdi bağırsağımızın ağzını bağlamamız lazım. Ki temizlik, hijyene önem veriyoruz. Her şey tertemiz olması gerekir. Ve bu da bizim özelliğimiz olsun. Şöyle bağırsağımızı tekrar bağlayacağız. Güzelce gel. Hava aldığında havayı iğne ucuyla aldığımız zaman da yeterli. Çünkü hava olduğu zaman sucuğun bozulma ihtimali yüksektir. Ama hava olmazsa sucuğumuz çok güzeldir. Onun için sucuğumuzu hava aldırmamaya bakacağız. Hava olursa sucuk bozulma ihtimali yüksek olur. Tabi ricam sizden bu dinlendikten sonra aldığınız zaman evinizde pişirmediğiniz zaman 1-2 gün sonra dolabınızdan direktmen küldürüye yerleştirin. Çünkü özelliği budur. Şimdi şöyle baktığımızda tekrar doluma geçeceğiz. Ve bunda da tahminim biraz bir havalı olacağını tahmin ediyoruz. Çünkü yaptığımız her zaman bu şekil oluyor. Ve şu anda doluma geçeceğiz. Evet. Tekrar doldurmaya başlıyoruz. Bunda da biraz hava olacaktır.
Şimdi bu halkamız da bitti. Bir halka daha yaptık. Evet. Bir halka daha yaptık. Bunda şu anda bunda da biraz hava var. Sorun değil, onu da alacağız. Şöyle buyurun, bakın bu üçüncü halkamız oldu burada. Ve hemen onu da bağlamaya geçeceğiz. Tabii onu biraz onu da boşaltarak bağlayacağız ki boşluk olmasın. Hava olayını zaten halledeceğiz. Allah'ın izniyle. Bunu özellikleri zaten sucuğumuzun hava almaması. Hava aldığı zaman da o havayı güzelce gel çıkartmamız gerekiyor. İğne uçlarını hafif tıklayarak ve bu sucuğumuzun bozulmaması için. Ve biz şimdi bunları bu şekil birbirine de bağlayacağız. Yine Evet. Şöyle bakın. Heh. Evet, şöyle buyurun bakın. Şöyle bakın. Bak ne güzel. Şu anda bu da sucuğumuz da doldu. Ve şu anda bu dediğimiz gibi özel özel yapımlar bunlar hepsi böyle. Şu anda bunu da doldurmuş bulunduk.
Tamam. 20 dakika oldu.
Evet, bir dahaki doldurumumuzda görüşmek, bir dahaki yapacağımız işlemde görüşmek üzere. Herkesi Kasap Celal'ın YouTube kanalına davet ediyorum. Helal kesim etmek isteyenler Celal Kesim, Helal Kesim orada amblemimiz vardır. Oradan bana ulaşabilirler. Almanya gibi bir yerde tüm Almanya geneline değil onu söylemiyorum ama Almanya'da isteyenlere yardımcı Almanya genelinde, Avrupa genelinde yardımcı olmak isterim. Ama Ruhrgebiet Hamm bölgesinde şoksuz helal kesim etmek isteyenler Celal Kesime, helal kesime davet ediyorum. Ve sucuk siparişlerinizi de bekliyorum. Telefon numaram 0179 702 43 45. Herkese saygılar ve selamlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.